Kızın gönül rızasıyla olmuş meğer. Herkes şimdi bunu konuşuyor.
Millet bire bin katmaya bayılır.
Ben duyduğumu söylüyorum. Her şerde bir hayır vardır. Bu iş böyle ortaya çıkmasaydı gelin diye alacaktınız onu. Demedi ben nişanlıyken bir başkasını sevdim diye. Bütün kasabayı ayağa kaldırdı bir de.
Dün mü yakalanmış herif?
Evet, Fatmagül de duyar duymaz koşmuş, şikayetini geri almış. Yola çıkmışlar şimdi, şehirde evleneceklermiş.
Duy da inanma.
Muhtardan ikametgah almışlar. Remziye görmüş, oradaymış. Yaşaranların Münir uğraşıyormuş o işle de. Acele ediyorlarmış. Yıldırım nikah kıyacaklarmış. Mustafa!
Oğlum! Oğlum! Mustafa aç! Mustafa! Oğlum! Aç kapıyı oğlum! Mustafa! Mustafa! Aç oğlum! Mustafa! Oğlum! Mustafa aç! Mustafa! Oğlum! Aç kapıyı oğlum! Mustafa! Mustafa! Aç oğlum!